Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber e, Ankara'dan aldığım bazı kozmetik ürünlerimden size bahsedeceğim. Detaylı bilgileri aşağıda bulabilirsiniz. Kutucuk linkte. Ee, bilgi kutucuğunda, kutucuk linkte nereden çıktı? Ee, bu arada arkadaşlar bayramınız mübarek olsun. Video çekemedim. Ee, kusura bakmayın. Özür diliyorum herkesten bunun için. Ee, ben şimdi genel ana şeyleri çıkartacağım. Diğerleri benzer olduğu için onları e, genelde bilgi kutucuğundaki bilgilere yazacağım. E, video sürem de biraz az. Çok fazla resim çektiğim için yetişmeyecek. E, olmayacak da galiba. Umarım beğenirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir geçelim. Evet arkadaşlar, ürünleri getirdim. Ben ilk önce şöyle bir şeyden başlamak istiyorum. Vazelinden, Melisa'dan, Melisa'dan almıştım. doksan gramlık arkadaşlar. Şey, bende bunun gül kokulusu da vardı. altmış beş gram mı ne, öyle bir şeydi. Onu bitirdim. Ee, bir de gül kokusu vazeline bence pek fazla e, uygun değil. Ay. Oh. Nivea'nın besleyici günlük bakım kremini aldım. Ben de kremler azalmaya başlamıştı. Bir tane de olsun diye aldım böyle. Sonra e, Garnier'dan mucize, mucizevi cilt kusurlaştırıcı B B krem. Açık tonda klasik. Bundan iki tane aldım. Ama sadece birilerini gösteriyorum işte. Dediğim gibi altta bulabilirsiniz. H M'den aldığım far seti. Daha bunların küçükleri de var. Ben sadece büyük diye bunu gösterdim. Daha sonra Flormar'dan aldığım. Daha çok e, şeftaliye yakın bir tonda. Şuraya bronzer koyacağım. Ondan sonra maskara. Hepsi benimdir arkadaşlar. Anneme falan değil. Ben yalan söylemiyorum. Hepsini aldım. Şey, bu da Maybelline'in maskarası. İki tane fırça aldım. Ee, şeyden, Clips'ten aldım. Bir tane de lipstick'im var. Hepinizi çok seviyorum.